Polis Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre İletişim ve Bilgi İşlem Müdürlüğü bünyesinde Kent Güvenlik Yönetim Sistemleri Şubesi adı altında merkezi bir birim oluşturulduğu duyuruldu. İzmir merkezli 41 il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik operasyonlar sonucu 214 kişi gözaltına alındı. Hür İş Genel Başkan Vekili Ahmet Serdaroğlu, 2021 yılının ikinci asgari ücretinin henüz belirlenememesine işaret ederek bu gecikmenin bedelini emekçiye ödetecek değiliz dedi. Eczaneler bugünden itibaren antijen testleri yapmaya başlıyor. Birlik Başkanı Umut Öksüz, testleri kendilerinin satın almasından dolayı aşılı ve aşısız herkese ücretli olacağını ifade etti. Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Sıla Usar İncirli, okulların açık kalabilmesi kapsamında koronavirüs aşısı olmayan tek bir ebeveynin kalmaması gerektiğine işaret ederek 12 yaş ve üzerindeki çocuklarımızı da aşılamalıyız dedi. Sağlık Bakanlığı son 24 saatte toplam 14.179 test yapıldığını, 134 pozitif vakaya rastlandığını, 105 kişinin taburcu edildiğini açıkladı.